Evet sevgili izleyicilerimiz, bu haftada sizler için Cansever Süpermarketlerindeyiz. Cansever Süpermarketler Zincir Abbas Cansever yönetiminde Viyana'da birçok şubesinin yanı sıra Wiener Neustadt Stadiumstrasse'de sizlere hizmet veriyor. Şu anda Avrupa standartlarına uygun yeni şubesini Labersdorf'ta Bloomfield Alışveriş Merkezi'nde açtı Abbas Cansever. Avrupa standartlarına uygun bir market sevgili izleyicilerimiz burası. Görüyorsunuz şu anda otoparkta çekim yapıyoruz. Yaklaşık bu alışveriş merkezinin on bin araçlık park yeri var. Park sorununuz yok, ulaşım sorununuz yok. Otobanda ilerlerken Labersdorf çıkışından çıktığınız zaman hemen karşınızdaki McDonald's'ın olduğu alışveriş merkezi değil. Hemen sağa dönüyorsunuz. Sol tarafınızda Bloomfield Alışveriş Merkezi var. Yeni Bloomfield Alışveriş Merkezi'nin en sol köşesinde sevgili izleyicilerimiz Cansever Süpermarketleri sizlere hizmet veriyor. Burada kasabıyla, manavıyla bir markette aradığınız her şeyin daha fazlasını bulabileceğiniz market ürünleriyle, ayrıca döneriyle ve fırınıyla sizlere hizmet, hizmet veriyor. Sevgili izleyicilerimiz, döner bölümünde hem özel et döneri hem tavuk döneri, pilavı, sıcacık çorbası bir restoran havasında. Buradaki et döneri ve tavuk döneri Abbas Cansever ve ekibi kendisi yapıyor. Bizzat Cansever Süpermarketlerine gelip bu döneri tadın. Sevgili izleyicilerimiz, her hafta değişik aksiyonlarımız, indirimlerimiz oluyor. Bu şubemiz yeni açıldığından dolayı birçok, yaklaşık ellinin üzerinde ürünlerde özel indirimler var. Bu indirimlerden faydalanmak için mutlaka Labersdorf Bloomfield Alışveriş Merkezi'ndeki Cansever Süpermarketlerine mutlaka ama mutlaka uğrayın. Cansever Süpermarketlerin bütün şubelerinde özel fırınlar var demiştik. Burada da var sevgili izleyicilerimiz özel fırın. Unlu mamullerini Cansever Abbas Bey özel kendisi bizzat yapıyor. Etleri zaten biliyorsunuz, her hafta söylüyoruz. Etleri bizzat kendisi kesiyor Abbas Cansever. Bütün et ürünleri yüzde yüz helal, güvenerek yiyebilirsiniz. Bloomfield Alışveriş Merkezi Labersdorf'ta sevgili izleyicilerimiz, otobandan Labersdorf çıkışından çıktıktan sonra Kreisverkehr'dan sağa dönüyorsunuz. Hemen solunuzda koskoca on bin araçlık park yeriyle Bloomfield Alışveriş Merkezi sizleri bekliyor. Cansever Süpermarketlerinden bu haftalık bu kadar. Birlikterimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.